Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliliklerin, saçmalıkların bulunduğu, aralara seksleri, cinsellikleri soktuğumuz, birazcık erkeklere laf soktuğumuz Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Şimdi birazcık sitemim, birazcık öfkem, birazcık sinirim olabilir. Çünkü zaten Kübra Sevimgin dediklerine genelde bir sinir, bir öfke oluyor bu Kübra Sevimgin tanımlamalarının içerisinde. Ama ben gerçekten arkadaşlar, Allah'a beni niye sürekli şikayet ediyorsunuz ya? Ha? Neden deliriyo muyuz platformu? Sürekli Reels'ların altında, sürekli postların altında, storylerin altına, her boka sağlara sollara Allah'a beni şikayet ediyorsun sürekli ya. Neden? Ben buradan Allah'a beni şikayet edenlere seslenmek istiyorum. Böyle şikayet edemezsiniz beni. Bizim platformumuz Allah'a şikayet hattı değil. Değil. Allah zaten hepimiz, ben Müslüman bir insanım ve kendime göre ibadetini yapan, kendine göre işte Allah'a olan inancını bir yerlere getirmeye çalışan bir bireyim, tamam mı? Kalkıp Allah senin gibilere akıl fikir versin, ya Rabbim bunlara hidayet ver, ya Rabbim bunlara doğru yolu göster. Ya benim günahım seni niye bu kadar geriyor mesela? Çok merak ediyorum ya. Delireceğim. Sürekli bir Allah'a şikayet. Allah da bıktı sizden. Ha bu Kübra'yı bana getirip getirip <laughs> şikayet ediyorsunuz diye sürekli şikayet ediyorsunuz beni Allah'a ya. Arkadaşlar, Allah her şeyi gören, duyan, bilen değil midir? Müslümanlıkta bu böyle bilinmiyor mu Allah? Benim bildiğim bu inancıma göre. E, hepimizin inancı da Müslümanlıksa, Müslümanlık tekse eğer, böyle bir şey varsa zaten görüyor, biliyor, duruyor. E yazmıyor mu bunlar benim amel defterime? Sağ melek, sol melek niçin var? Var, bunlar yazıyor. Bu taraf iyi yazıyor, bu taraf kötüyü yazıyor, yazıyor. Burası çalışıyor daima zaten. Arada bu da yazıyor bir şeyler de. Ama burası non-stop çalışıyor. Siz bir durun, sakin. Yazıyor, o görevini yapıyor, siz merak etmeyin. Ama benim günahım sizi niye bu kadar geriyor? Ben asla anlamıyorum. Ben sizin istediğiniz, işlediğiniz şirkleri, işlediğiniz günahları size soruyor muyum ben? Diyor muyum bık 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 beyninizi yiyor muyum yani? Bu bık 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 ağzıma yapıştı hep senden. Ha, hoşuna gitti mi? Çünkü horoza takmış durumda. Geçen bölümde de söyledim. Bir sürekli ona atıfta bulunmamı istiyor. Başkalarının günahları sizi ilgilendirmez. Sizin günahlarınız da bizi ilgilendirmez. Her koyun kendi bacağından asılır. Ahirette senin yerine bana hesap sormayacaklar. Sana hesap soracaklar sen, senin günahın için. Delirtmeyin adamı. Cinnet eşiğine getirtmeyin. Olacak iş değil ya. Allah'ım onu yaparım günah, bunu yaparım. Biliyorum bacım, biliyorum abicim, amcacım, dayıcım, kardeşler, bacılar. <laughs> Biliyorum. Ben konuşmak istiyorum. Fazla konuşmak da günahına bakarsan. E ben ne yapayım, cehennemden hiç çıkmayacağım. Oturur seyredersiniz o zaman. Hepiniz cennetlikseniz eğer. Oradan kapıyı aralarsınız, bir seyredersiniz Kübra'nız yanıyor içeride cayır cayır diye. Ya yeter. İsyanım var. Benim günahım niye bu kadar herkesi darladı? Ben anlamıyorum ki. Günah demişken de WhatsApp artık bulunduğunuz konum dışında da başkasına farklı bir konum gönderme özelliğini açıyormuş. Boku yedik. Mesela hemen olayı anlamayanlara anlatayım. Bir sevgilim var. Sevgilin dedi ki hayatım ben iş gezisine gidiyorum. Zaten bu iş gezisinde hep bir piçlik, bir bokluk çıkıyor. Çıkıyor yani, çıkmama ihtimali yok. Gitti. Dedin ki aşkım bana bir konum at. Neredesin bileyim. Eskaza başına bir şey gelir. Müge'ye falan çıkacak duruma geliriz. Bileyim kocam nerede ya da sevgilim nerede diye. Attı sana konumu. İnanma ihtimalini bitirdi artık WhatsApp. Çünkü başka yere gitmiş ve o konumu başka bir şekilde atmış olabilir sana. Atıyorum İzmir'e gittiyse sana Yozgat'taymış gibi konum atabilir. Niye Yozgat onu da bilmiyorum. Aklıma geldi şu an.
İyice boku yedik. Bu sosyal medyayı mı kullanmayalım? Ne yapalım bilemedim ya. Sosyal medyayı kullanmayan erkek okey midir? Okey midir? Bana <laughs> deme. <laughs> Gerçekten. Şimdi sosyal medyayı kullanmayan erkek evet, ama yine de orada böyle birazcık sosyal medyayı kaliteli de mi kullansa acaba birazcık diyorum. Bilemedim ya. Hiç mi kullanmasa, az mı kullansa? Çok aktif kullananı da sevmiyoruz evet biz kadınlar olarak. Hoşumuza gitmiyor çok fazla. Bilemedim, bir kafam karıştı. Twitter olsun mesela sadece. <laughs> Twitter olsun sadece. Twitter'dan yazsın, eleştirsin. Girecekse mapusa en azından diyeyim ki sağa sola eleştiri yapmaktan bunu almışlar içeri diyeyim. Meşhur zaten Türkiye'de, onu bunu alıyorlar içeri. <laughs> Beni de bir gün alırlarsa şaşırmayın. Bir gün bir bakmışsınız, bir uyanmışsınız, Allah korusun deliriyo muyuz? Yok. Ne oldu? Devlet artık deliriyor muyuz'u kapattı. Niye? Çünkü cinsellik seks konuşuyor diye. Bu ülkede acaba çok merak ediyorum. Siyaset konuşmak mı daha zor, seks cinsellik konuşmak mı daha zor? Daha zorluktan kastettiğim hangisini konuşunca daha çok linçleniyorsunuz acaba? Hani ben bu tutuyor diye konuşmuyorum bu arada. üç yıldır bunu konuşuyorum. Çünkü ben normal hayatımda da zaten bunu konuşan bir kadındım. Ben arkadaşlarımla oturup onların ilişkilerini analiz edip gözlemleyen biriydim. Yani nasıl gidiyor, ne yapıyorsunuz, bu ne mutlu eder, araştırıyorum, okuyorum. Seviyorum ben cinsellik, seks konuşmayı, insanların ilişkilerini konuşmayı vesaire. Seviyorum yani, ne yapayım? Herkesin sevgisi farklı. Başkası arabadan hoşlanır. Araba modellerini incelemekten, konuşmaktan hoşlanır. Başkası enstrüman çalmaktan, konuşmaktan, ne bileyim onlara temas etmekten hoşlanır. Ben de seks, cinsellik konuşmayı seviyorum. Ne yapayım yani? Biri de geçen şey demiş. Bu ara okuyorum yorumlarınızı bak, hepinize bilen. Biri de demiş, bu kadın hiç susmuyor. Bunu alan var ya işte bilmem kaç gün sonra hemen boşanır bilmem ne. Yayın ya bacım burası. Şimdi ben susarsam tek başımayım ya, şimdi ne olacak? Bu yayın olmayacak. Susarsan yayın olmaz. E yayın olmazsa ne olur? Deliriyo muyuz olmaz. Demek oluyor ki benim konuşmam lazım. Benim sustuğum gün öldü. <laughs> bu, bu arada bu doğru. Benim sustuğum gün öldüğüm gündür. Net. Bu piyasadan kolay kolay çekilmeyi düşünmüyorum <laughs> çünkü. Çok net söyleyeyim. Şimdi size bir tane hikaye anlatacağım. Hikayede hemen defterimin tozlu sayfalarından size bu hikayeyi anlatmak isterim. Orta Çağ Avrupa'sının bir aşkını, efsaneleşmiş bir aşkını anlatıyorum. Türkiye'nin aşkını anlattık, bokunu yedik, her şeyini çıkardık. Orta Doğu, Orta Çağ'daki Avrupa'nın efsanevi aşkından bahsediyorum. Ama gerçekten bu arada bir, bir bokluk var bu hikayede, bir, bir dümen var. Çözemedim ama anlatıyorum. Şimdi Tristan diye bir şövalye var. Cornwall diye bir krallık var. Bu kralın şövalyesi. Aynı zamanda da Kral Mark'ın yeğeni. Yani bu kralın hem bu Kral Mark'ın hem şövalyesi hem de yeğeni oluyor. Bununla beraber bir de karakterlerden biri de İrlandalı Prenses Isolda diye bir kadın var. Üç faktör anladınız mı? Tristan ben de anlamamışım. <laughs> Tristan, Kral Mark, Isolda. Bu üçü. Şimdi Tristan yeğeni olduğu için, şövalyesi de olduğu için kralın, kral diyor ki git diyor, bizim diyor İrlanda ile aramızda bir savaş çıktı. Bu savaşın, kaosun artık ortadan kalkması için, dur ya hikaye böyle değildi. Farklı anlat. <laughs> Evet, götümüzden hikaye yazıyoruz. Bir dakika.
Şimdi bu krallıkla İrlanda arasında bir savaş ortaya çıkıyor, tamam mı? Bu savaştayken de bu Tristan yaralanıyor. Yaralandıktan sonra bunun yarasını sadece iyileştirebilecek ne hikmetse İrlanda prensesi Isolde oluyor. Sadece şifası bu kadındaymış. Neyse Tristan'ı bir şekilde kamufle edip gizli kaçaklı bir şekilde götürüyorlar İrlanda'ya. Diyorlar ki bunun iyileşmesi lazım. İyileştiriyor. Zannediyor musunuz ki burada aşk oluyor? Hayır, burada bir aşk olmuyor. Bunu iyileştiriyor ama kader ağlarını örmeye başlıyor. Bir şekilde yolları kesişmiş oluyor burada. Neyse ki orada bir şey oluyor mu? Olmuyor. E, Tristan iyileştikten sonra çekiyor gidiyor. Sonra kral diyor ki evvel bir gün içinde. Bunun için bir çok bok cümledir. <laughs> Evvel bir gün içinde bir cümle var. Evvel zaman içerisinde bir gün, günlerden bir gün. Kral diyor ki benim artık evlenmem lazım. Bana bir eş bulmamız lazım. Deyip Tristan'ı bu sefer İrlanda'ya gönderiyor. Diyor ki git bana eş bul. Tristan da kralın pezevenkliğini yapıyor adeta. Adeta değil bayağı yani hani. Bu da gidiyor diyor ki kral, kral, krala yakışacak kim var? Diyor ki oranın prensesi. Çok da güzel bir kadın bu arada. Tüm halk. Zaten ben daha çirkin prenses görmedim ha. Bütün krallıkların, soyların kızları çok güzel. Ben de o dönemde yaşasam kesin köylü kız olurdum. Çok net. Net yani. Hiç ben de kral soyundan gelen bir tip yok.
Prenses olduğu için insanların gözüne geliyor.
Evet, rütbe, statü güzel mi gösterir? Doğru. Mesela Mert Demir asla yüzüne dahi yolda görsem suratına bakmayacağım bir adam. Ama ve lakin para ve şöhret adamı inanılmaz yakışıklı gösteriyor. Yemin ederim bu arada dışarıda yolda deli gibi hayran insanlar. Gerçekten bu arada ya yolda görsem benim tipim olarak söylüyorum. Benim tipime göre. Hiç benim tipim ve klasmanımda olan bir adam değil. Bana göre biri değil. Ama yakışıklı mı duruyor? Vallahi duruyor. Yeminime Kur'an ve <laughs> gerçekten duruyor bak. Gerçekten öyle bir şey var. Statü ve para bazen güzel gösteriyor, çekici gösteriyor. O yüzden mesela bazı sanatçılara böyle vuruluyoruz, platonik genç kızlar aşık oluyor falan filan. O çünkü o statü, o sahne bir yüceltir insanı. Ama sonra bazıları da fos çıkıyor. Nereden bildiğimi sormayın. Neyse. <laughs> Neyse Mert Demircim, seviyoruz seni de, şarkılarında hoşumuza gidiyor yani. Na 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 diye gidiyor ama olsun, güzel. Coşturmuyor bir ama uzun yol beş yüz otuz iki arıyor da neyse, çok özür dilerim. Şimdi bu Isolde artık yolları kesişiyor ama diyor ki ben seni diyor krala götüreceğim diyor. Götürürken de Tristan'la beraber Isolde yola düşüyorlar. Yola düşerken ne hikmetse nereden buluyorlarsa bunlar aşk iksiri içiyorlar. Burada bir bokluk var. Nereden buldunuz o aşk iksirini? Bence benim tahminimce bu Tristan Isolde'yi görür görmez bir aşık oldu. Ya da bunların ikisi birbirine aşık oldu. Ya da bilmiyorum artık ne oldu. O gemiye bindiklerinde de ceplerinde meplerinde aşk iksiri vardı. Biri birini götürdü bu arada. Yani biri birinin içkisine kattı bu aşk iksirini ki böyle içti. Durup dururken hadi gel de bunu içelim demez kimse kimseye. Demez yani. Sonra birbirlerine tutku ve şehvetle bağlanıyorlar. Birbirlerinin aşklarına neredeyse ölecek noktaya geliyorlar. Ama tabii ki kralla Isolde evleniyor. Sonra gizli bir aşk ortaya çıkıyor. Bu hikayeyi yazarken bir yerde kısmi bir aldatma söz konusu diye bir şey geçmiş. Bu kısmi diye bayağı aldatıyorlar kralı. Yeğeniyle evlendiği kadın işi mercimeği fırına sürüyorlar artık artık. Geçmiş olsun. O Işığımız gitti. Mert Demir'e salladım diye olmuş olamaz herhalde bu, değil mi? Mert Demir'in bedduası üzerimizdedir arkadaşlar. Bu lanet inşallah hepimizi de kurtarır. Işık gelsin. Böyle yaptık, o da gelmedi. Neyse. Böyle yapınca keşke her şey gelse ama o da gelmiyor. Işık da gelmedi. Neyse, olmuyor artık. Neyse artık yapacak bir şey yok. Mert Demir'i niye getireceğiz ki? Niye Mert Demir'i mi çağırayım böyle yapıp her şey gelse dedim mi? Mert Demir'i çağırmam ben, kusura bakma. Ha diyeyim ki böyle yaptığımda keşke Henry Cavill, Henry Cavill mı? Şöyle yaptığımda da keşke şurada Henry Cavill belirse. Ah ah. Neyse o da çocuğu olacak. Doğurmuştur belki eşi. Herkes doğuruyor. Enteresan. Neyse bu Tristan'la Isolde hikayenin içine sıçtım. Hala anlatmaya devam ediyor olmak da gerçekten götüyle inatlaşan donunu sıçar hikayesinin farklı bir versiyonu bu da. <laughs> Tristan'la Isolde kaçıyorlar gidiyorlar işte neyse kralı, kralla evlendiriyorlar cart curt bilmem ne derken hala birbirlerine aşıklar ve artık gizli gizli ilişkilerine başlıyorlar. Ama halk bunları durur mu halk dedikodu yapmadan? Bakıyor diyor ki kraliçeyle şövalye fingir fingir sürekli gizli kaçamaklı bir yerlerde buluşuyorlar. Bir yerlerde bir araya geliyorlar falan filan deyip halk kendi arasında böyle bir dedikodu yaymaya başlıyor. Dedikodu da değil de yine de halkın üstüne vazife olmayan bir şeye dahil oluyor. Adeta bir akraba gibi bu olay. Kralın da bu kulağına gidiyor. Sonra Tristan'ı sürüyor şehirden. Sürdükten sonra savaşlardan bir tanesinde yine yaralanıyor Tristan. Tabii ki bu sefer yine şifacısı kim? Isolde. Isolde'ye ama yetişene kadar Tristan orada ölüyor. Isolde da zaten aşkından perişan haldeyken onun yanına gittiğinde de ölmüş oluyor. Yani bu demek oluyor ki kıssadan hisse bugünün mottosu. Aşkından öldüğünüz insan sizin bazen sonunuz olabilir. Hele ne kadar güzel konuştum. <laughs> Takdir ettim kendimi. <laughs> Şimdi size bir emsal karardan bahsediyorum. Hanımlar toplanın. Beylerin kıyafetine çok karışıldığını düşünmüyorum. Biz aksine daha çok onların kıyafetlerinin çeki düzen verme noktasında daha çok rol oynadığımız için. Eşinizin eğer ki kıyafetine ya da görüştüğü kişilere karışıyorsanız vatana millete hayırlı olsun, bu bir boşanma sebebidir. Buna karışanlar varsa mahkemenin emsal kararı var arkadaşlar. Yargıtay böyle bir karar vermiş. Eşinizin arkadaşına, cartına, curtuna, görüşmesine bilmem. Eğer eşinizin kıyılığını, kıyafetine, arkadaşlarıyla görüşmesine, cartına, curtuna karışıyorsanız o sizinle boşanabilir. Çünkü bu bir boşanma sebebi. Demişken de erkeklerde yaşadığımız genel kızlarla ilgili şöyle bir sorunumuz var. Kızlarla ilgili derken orası yanlış oldu. Sanki kızla erkeklerle toplanmışım da ben kızlarla ilgili sorun varmış gibi anlatıyorum. Bu öyle bir cümle değil. Erkeklerle ilgili yaşadığımız sorun şu. Kızlarla toplaştık ve fikir birliğine karar verdik. Böyle bir konudan şikayetçiyiz dostlar. Konumuz şu. Beyler şimdi bir kadını dışarıdan görüyorsunuz. Derin dekoltesi oluyor, sırt dekoltesi oluyor, kısa mini etek giymiş oluyor ya da işte ne bileyim omuz dekoltesi oluyor, yırtmaçlı etek giymiş oluyor. Bir de erkekler genelde yırtmaç takıntısı var. Bu ben onu anlamadım. Erkekler neden yırtmaç? Ne kadar açık giyinirse giyinsin sıkıntı yok ama yırtmaçlı bir etek giydiklerinde bir geliyorlar erkeklere. Yırtmaç konusunda da bir beni aydınlatırsanız sevinirim. Neyse bir kadını böyle görüyorsunuz. Mini etekli hoşunuza gidiyor, sırt dekoltesi hoşunuza gidiyor, göğüs dekolte. Dekolte genelde seviyorsunuz ve bir kadını hayatınıza aldığınızda o kadının o halini görerek alıyorsunuz. Buna giyim tarzını bilerek alıyorsunuz yani. E niye hayatınıza aldıktan sonra, sevgili olduktan sonra bu kadınların kıyafetlerine karışmaya başlıyorsunuz? İşte yok göğüs dekoltesi giyer çok açılıyor, önünü kapat. Mini etek giyer, oturuşuna dikkat et. Bu bu arada Yaş grubundan bahsettiğim kadınlar, rahatsız olduğunu dile getiren kadınlar otuz iki otuz üç hatta otuz iki otuz beş yaş aralığındaki kadınlar bunu rahatsızlık olarak dile getiriyor. Arkadaşlar biz, ben kendi şahsım olarak söylüyorum, otuz iki yaşında bir kadın olarak bana kalkıp da bu yaştan sonra bir zahmet herhangi bir erkek giyinme konusunda ikazda bulunmasın. Giyin, nasıl giyinmem gerektiği konusunda da bana akıl vermesin. Çünkü bu yaştan sonra ben bu aklı alabilecek bir biri değilim. Zaten sen beni o giyimimle, o tarzımla beğenmişsin, hayatını almışsın. Neden o hayatını aldıktan sonra benim kılığımı, kıyafetimi değiştirmeye başlıyorsun? Bundan rahatsızsan hiç sevgili olmasaydık mesela. Yasakladığımız şey dışarıda görmekten mutlu olduğumuz şeylerdir. Bunu unutmayın. Nokta cümle. Ha. Net. Dışarıda böyle bayılırsınız sırtı açık, göğsü açık, mini etek giymiş kadınlara bakmaya. Ama yanınızdaki kadın daha önce böyle giyinirken artık bu saatten sonra da giymemesi için diretirsiniz. Neymiş? Mahrem yerlerin gözüküyor. Bak ya ben otuz iki yaşından sonra da senden öğrendim zaten mahrem yerlerimin nereleri olduğunu. Ben bilmiyorum çünkü. Bakın beyler, biz sizin yanınızda mini etek giydiğimizde çok rahat oturuyoruz ama dışarıda böyle rahat oturmuyoruz biz. Daha toparlayıcı bir şekilde bacak bacak üstümüze atarız. İşte gözüken bir yerimiz var mı kontrol ederiz. Öyle yayıla yayıla oturmuyoruz zaten. Biz biliyoruz nerede ne yapmamız gerektiğini. O yüzden bize çocukmuş muamelesi yapıp ikazda bulunmayın. Hani baba gibi davranmayın. Şöyle yap, böyle yap, böyle dur, şunu yap bilmem ne falan filan diye. Bu sefer kadın sizden uzaklaşıyor ve sizi itmeye başlıyor. Orada yanında çok istemez o kadın sizi. Haberiniz olsun. Bu da bir dipnot. Bu önemli bir konuydu çünkü. Benim de bir kere başıma geldi. Hemen anlatayım size. Anlatmadan geçer miyim? Asla. Bir flörtüm vardı ve sırt dekoltesi giymiştim. Sırt dekoltesi bir bluz giymiştim daha doğrusu. Bu böyle bundan rahatsız oldu ve rahatsız olduğunu çok fazla dile getirmedi ama birkaç gün sonra şöyle bir şey söyledi bana. Dedi ki ya dedi Kübra dedi bir şey isteyeyim mi senden dedi. İste dedim. Ya dedi bana bir tane böyle bir eşyanı bir şeyini versene bende bulunsun dedi. Ki niye ki ne alaka dedim. Ya dedi bulunsun hoşuma gidiyor öyle dedi. Hani bende bulunması hoşuma gider falan dedi. İyi tamam ne versem ki bilemiyorum falan filan dedi. Bu bu sefer şey dedi. Senin şu sırt dekoltesi olan beyaz bir bluzun var ya onu versene bana dedi. Sen dedim onu ben giymeyeyim diye benden mi istiyorsun dedim. Evet dedi. Hayır bir de dürüst. Yani hani şey dese aşkım bana gelsene ama o üstünde de mutlaka beyaz bluzunu sırt dekoltesi olan bluzunu giy dese giyer ve hoşuma gider. Derim ki ama hoşuma gitti demek yani üstümde görmesi falan filan. Biz kadınlar zaten onları tatmin edelim diye giyindiğimiz için bir noktadan sonra onu giyer gider hani gel dese gideceğim. Ha sonrasında olay şöyle gelişse belli bir sebepten dolayı kıyafetler çıkar falan filan der ki ya hayatım çok da heves etmişimdir böyle tişörtümü bir senin üzerinde görmeyi vesaire falan filan dese ben zaten hemen alık gibi giyerim o tişörtü. Ne oldu? Bluz çıktı. E ne oldu? Bir anda bluz kayboldu ortadan. Ben bluzun peşine mi düşeceğim sonra sizce? Düşmem. Böyle bir şey yapsa daha akıllıca ve zekice olabilirdi diye düşünüyorum. Ha bu aklı da şimdi erkeklere verdim. Hadi bakalım. <laughs> Hanımlar ışıklar gidiyor, ışıklar gidiyor, ışıklarımı söndürüyorlar arkadaşlar. Buna inat parlamaya devam <laughs> edeceğim. Neyin inadı? Bugün gerçekten donuma sıçarsam hiç şaşırmam. Birazdan komple kapatıyoruz arkadaşlar. Ben karanlıktan sesleneceğim size, tamam mı? Beni hissedin. <laughs> Bu da bir garip oldu hissedin ama hissetmeye devam edin. Çünkü birazdan diğer ışıklar da gidebilir. Solumdaki gitti, sağımdaki gitti, karşımdakiler de giderse boku yedik. Bu bölümlük benden bu kadar. Part ikide görüşmek üzere. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?